Bu hafta sizleri Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atan büyük bir liderle tanıştıracağız. Onun cesareti, zekası ve vizyonu Osmanlı'nın yükselişinde kilit rol oynamıştı. Babasının bıraktığı mirası devralıp onu bir imparatorluğa dönüştüren bu büyük lider kim mi? Tabii ki Orhan Bey. Peki, Orhan Bey kimdir? Hangi başarılarıyla tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır? Osmanlı'nın ilk düzenli ordusunu kurarken hangi zorluklarla karşılaşmıştır? Bursa'yı fethedip başkent yaparken neler yaşandı? Tüm bu soruların cevabını ve daha fazlasını öğrenmek için videomuzu sonuna kadar izleyin. Hazırsanız Osmanlı'nın ikinci padişahı Orhan Bey'in büyüleyici hayat yolculuğuna birlikte çıkalım. Orhan Bey bin iki yüz seksen bir yılında doğdu. Babası Osman Gazi, annesi ise Malhun Hatun'dur. Gençlik yıllarında babası Osman Gazi'nin yanında birçok sefere katılmış ve devlet yönetimi konusunda tecrübe kazanmıştır. bin üç yüz yirmi altı yılında babası Osman Gazi'nin vefatıyla Osmanlı Beyliği'nin başına geçti. Orhan Bey'in hükümdarlığı döneminde Osmanlı Devleti büyük bir atılım yaptı. Bursa'nın fethi onun en önemli başarılarından biridir. bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'yı Bizans İmparatorluğundan alarak başkent yaptı ve burada birçok imar faaliyetinde bulundu. Orhan Bey, askeri ve idari alanda önemli reformlar gerçekleştirdi. İlk düzenli Osmanlı ordusunu kurarak askeri gücü artırdı. Ayrıca devlette idari yapıyı güçlendirmek için divan teşkilatını kurdu. Bu reformlar, Osmanlı Devleti'nin güçlü bir devlet haline gelmesinde önemli rol oynadı. Orhan Bey döneminde Osmanlı Devleti'nin sınırları hızla genişledi. İznik ve İzmit gibi önemli Bizans şehirlerini fethetti. Ayrıca Balkanlara yönelik seferler düzenleyerek Osmanlı'nın Avrupa'daki varlığını güçlendirdi. Orhan Bey bin üç yüz altmış iki yılında vefat etti.